Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Dün <laughs> bahçeyi gezdirdim. Ee, oturma köşemizi çektim. Bahçenin işte fidanları falan böyle bir genel olarak gösterdim. Artık bugün de dedim aeoniumları göstereyim. Uzun zamandır çekmiyorum aeoniumları. Arada videolarda görüyorsunuz ama şimdi biliyorsunuz e, birkaç tane böyle özel tür aeonium aldım. Ee, şimdi ilk yazı geçireceğiz birlikte aeoniumlarla. E, kış tecrübesi güzeldi. Kışın alınca işte yavru veriyorlar. Mesela bakın bunlar ne zaman geldi? Ekim, Eylül, Ekim mi? Hayır, o zaman değil. Ee, Mart'ta, Mart'ta geldi bunlar. Mart'ta diktik ve e, gördüğünüz gibi e, yavruları birçok böyle yavrular yaptı. Bazı türler. Ee, şu neymiş? Goblin. Mesela şu goblin yavruları alt yapraklarını artık kurutuyorlar. Havaların ısınmasıyla e, alt yaprakları kurumaya devam edecek ve kendilerini kapatmaya başladılar. Gördüğünüz gibi böyle gonca formunu alacaklar. Bu da öyle. Ne zaman tekrar açılacaklar? Ee, Eylül'de tekrar havaların soğumasıyla yavaş yavaş açılacaklar ve bol bol yavrular verecekler. Ee, onu biliyorum. Yani sonbaharda e, gelişimleri başlıyor, yavru yapmaya başlıyorlar. Ee, ama yaz tecrübemizi de yaşayacağız inşallah. Hayırlısıyla sağ salim atlatabiliriz. Ee, ilk kendi aldığım bir aeonium vardı, Medusa. Medusa'yı bir haftalığına il dışına çıktığımda, döndüğümde çürümüştü. Nedenini bilemedim. Onu kaybettim. Tekrar bir Medusa alacağım. Ee, şöyle göstereyim. Queen Cheng, bunlar da e, böyle yeni aldıklarımdan. Fakat yavru veremeden tabii ki hemen e, bir dinlenme dönemine girecekler. Kapanacaklar. Sonra ne zaman? İşte Eylül'de inşallah bunların da büyüdüğünü göreceğiz. Yavrular yaptığını göreceğiz. Burada şöyle e, şu vardı. Neydi bu? E, dekorum arkadaşlar. Cooperi. Dekorum Cooperi. Bu da Meiji. Meiji de öyle yeni aldım. Daha yavru yapamadı. Şimdi önemli olan e, bunların sulamalarını ayarlamak. Bir de birazcık da bir önceki videoda bahsettim. E, bunları işte e, güneşten e, korumam gerekiyor. Artık e, bir ara cam önüne aldım. Bir ara yukarıya balkona aldım. Oradaki güneş falan çok fazla geldi bunlara.
Duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, yani e, öğrendiğim kadarıyla e, yazın aeoniumları e, aşırı sıcaklardan biraz koruyacağız. Biraz hassas olduklarını e, öğrendim. Sulamalarına dikkat edeceğiz e, çürütmemek için. Daha e, kışa nazaran az aralıklarla sulayacağız. E, şimdi dün suladım ben bunları, bayağı bir kana kana suladım. E, şöyle bakacağım zaten formlarına, bir dokunarak, hissederek takip edeceğim. Ee, daha on günde bir belki, işte hava, geç vakit ilerleyen saatlerde, onu da böyle erken saatlerde de değil, biliyorsunuz artık saksılarımız ısınıyor, topraklarımız ısınmaya başladı. Toprak soğuyacak, saksılar soğuyacak, esinti olacak. O esnada ben ne zaman sulamaya geliyorum? Genelde çiçeklerimin başına gece on bir gibi arkadaşlar, on iki gibi sulama yapıyorum. Sabaha kadar e, suyu bünyelerine çekecekler. Sonra işte e, sabahın esintisiyle geç vakit bu şifonumu da perdemi de buradan indiriyorum. Oradan keskin e, güneşin sıcaklığını e, sıcaklığından korumaya çalışıyorum. E, Burası genelde böyle, yani hepsini bir nevi korumam gerekiyor. Çünkü e, güneş çok çok uzun süre bunların üzerinde oluyor. Şu an yine e, akşam güneşini alıyorlar uzaktan. E, şu taraf gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bayağı bir akşam güneşini alacaklar. E, yaz demek bizim için gerçekten kabus demek. E, biz sukulent severler e, gerçekten kabus gibi yaşıyoruz. Korku içerisinde e, mevsimi geçirmeye çalışıyoruz. Hmm, elimizden geldiği kadar işte suyuna, işte e, güneşine, e, toprağına, kuruluğuna dikkat, her şeyine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sukulentlerde az çok biliyorum. E, toprağıma güveniyorum. Toprağım çok çabuk kuruyor. E, toprağı kuruduğu için bunlardan herhangi bir endişem yok. E, aeoniumlarımla ilk dediğim gibi deneyimimi yaşayacağım e, bu yaz.
Ee, daha e, artık dikkatli ilerlemem lazım. Kendilerini kapatıyorlar. Ee, biraz daha bilgi edinmem lazım ee, yaz dönemi için. Birkaç arkadaşa e, sormam lazım. Nasıl olacaklar, ne yapacağız? Ee, böyle mesela bakın bu neden olduğunu bilmiyorum. Böyle yapraklarda. Böyle bu aynı e, kivide, pardon kivide böyle bir şey oldu. Bu e, farklı, bu farklı. E, bakın bunlar farklı renkleniyorlar. Çok güzeller. Starburst. Bu Starburst. E, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Limon renginde çok güzel. Bakın bu da öyle minnacıktı. Bana geldiğinde ortası ortasındaki rozet kadardı. Ve çok çok güzel tatlı bir rengi var. E, bu da sanki bunlardan gibi. Böyle kivim işte bunlar hediye gelenler. Hediyelerde köklendiler, tuttular bakın. Bu da şey e, lilipet. Lilipet sağlam güzel bir bitki. Böyle yani arkadaşlar aeoniumlarla ilgili e, ne yapacağız? Dikkatli dikkatli. Altlardan sürekli yaprak kurutuyor. Ee, ve kurutmaya da devam ederek çok küçük bir gonca olarak kalıyormuş. Küçücük bir top haline geliyormuş. Ee, duyduğum, öğrendiğim kadarıyla. Bunun yaprakları daha güzel, kalın. Şu da kalın yapraklı. Çok güzel ama. Bu şey, e, neydi bu? E, Superbank. Bu Superbank. Bakın aralardan falan yapraklar kurutuyorlar. Bunlar hep böyle artık temizleyeceğiz. Evet, dip yapraklar hep kuruyacak. Sonra inşallah ne yapacağız? Ee, sonbaharda böyle e, tam dipten değil, bir, bir buçuk santim beriden e, çelik alarak ne oluyor? Gövdelerden yavrular patlatıyor o zaman. Kesilen yerlerden. Onu da öğrendim de. Yazımızı inşallah hayırlısıyla hepimiz e, en az demeyeceğim, hiç kayıpsız atlatalım. Hiç kaybımız olmasın. Böyle arkadaşlar, aeoniumlarla ilgili böyle küçük bir e, paylaşım yapmak istedim. E, ben de edindiğim, işte öğrendiğim, edindiğim tecrübelerimi şu an sizlere aktarıyorum. E, acemiyim, aeoniumlarda acemiyim açıkçası. E, bu güzellikleri kaybetmek istemiyorum.
Sulamalarına dikkat edeceğim. Güneşten yanmamalarına dikkat edeceğim. Ee, toprağı tamamen kuruyacak, iyice kuruyacak sanırım. E, kuruyan alt yaprakları da temizleyeceğiz. Böyle hayırlısıyla işte güneşimizi biraz azaltacağız, hafifleteceğiz derken bu şekilde e, ilerleyeceğiz. Yine yorumlarda bana e, yazan arkadaşlarım oluyor, sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar aeoniumlarla ilgili. E, yine bana e, yol gösterirseniz, e, bilgi paylaşırsanız çok sevinirim. Yani doğru mu yapıyorum? Buraya böyle perdeyi indirmekle, e, güneşini azaltarak, e, dediğim gibi işte sulamasını e, yani biraz daha aralıklı yaparak, daha az sulamayla bunları koruyabileceğiz mi? Ne yapacağız bilmiyorum. Medusa alacaktım. Medusa'yı şimdilik e, almaktan vazgeçtim. E, onu da yine e, yeni sezonda inşallah sonbaharda alırım. Kış boyu e, yavrularını verir, büyütürüm falan, öyle o şekilde. Bakalım hayırlısı. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah, inşallah ben de yani e, e, yine e, bilgi verebilmişimdir, faydalı olmuştur videom. Ben e, böyle bu şekilde yapmaya karar verdim. İnşallah e, hata yapmam. E, ne yapalım? Yaparsak da e, kaybederek böyle bir deneyim kazanacağız. Tecrübeler edineceğiz. E, bir sonraki yazımızda artık e, daha deneyimli, e, sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. Böyle. Yani benim anlatacaklarım bunlar, göstereceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.